kat güneşinin doğduğu, kainatın çıktığı yer benim. Çokluğun kaynağı, bedenlerin hazinesi yine benim. Ben o varlığım ki alemi kendi emrimden yarattım. Bu var olan şeylerin hepsi benim çeşitli durumlarımdır. Sonu olmayan zaman da benim. Ben o varlığım ki ne yerim ne de zamanım vardır. Aynı zamanda hiçbir kayıt altında da değilim. Fakat her zaman ve her yerde ola gelen şeyler yine benim. Arş benim, kürs benim, yedi kat gök benim, madde, mana, parça, cansız, canlı, her şey yine benim. Ben sırf nurum, her türlü kayıttan uzak olan sırrım. Kün, yani ol emrindeki nun harfinin noktasıyım. Ben hem ruhum hem meleklerim, Adem, insan hepsi benim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd Allah'adır. Azamet ve kudret sahibi O'dur. Mülk, hükümranlık ve melakut, mana alemi O'nundur. Güzel adlar, Esma-ül Hüsna ve sıfatlar O'nundur. O her şeyi bilir. Açığa vurulmuş ve gizlenmiş her şeyi O bilir. Göklerde ve yeryüzündeki hiçbir şey onu aciz bir halde bırakamaz. Onun bilgi ve kudreti haricinde kalmaz. Hepsini de O bilir. Meyveli ağaç. Çekirdekle başlamış ve büyümüş bir ağaç. Toprağın içinde kaybolmuş bulunan çekirdek aslında meyvenin içinde sırlı olarak orada da bulunur. Yani Allah'ın insanda sırlı olduğu gibi. Kendini kendinde bulabilmen için bir aynaya ihtiyaç var. Ağaç tohumdur. Yani bilgi Allah'ın bilgisi. Toprak da akıldır. Tefekkür et. Allah'ın ağacın rızkını vermesi ile ağaç büyümeye başladı ve olgunlaştı.
Ve o ağaç olgunlaşmaya başladığında daha önce hiç olmayan, bilinmeyen, görünmeyen dalları çekirdekte kayıtlı mana aleminden çıkarak belirginleşti ve meyve vermeye başladı. Artık aklını ve mana dünyanı geliştirebilir forma geldin. Mevlana, Allah'ın alemi yaratmasından muradının insan olduğunu vurgular. İnsan, alemde, alem de insanın içinde. Mana alemi, gözünün gördüğü kadarıyla yaşayanlar, kalbinin sözünü nasıl işitsin, baktığının ötesinde başlar görmek. Gönül ışığını yakınca açılır mana alemi. Maddede, mana alemi de Allah'ındır. Ey hakikati arayan kişi! Bu ağzı bağla, yani çok yemekten, çok konuşmaktan vazgeç. Çünkü bunlar hakikat alemi için birer göz bağıdır. Fazla yemenin ve değersiz şeyler konuşmanın mana alemini müşahede etmeye engel olduğunu gör. Gündüzün hükmü kalktığı vakit, karanlık dünya malını örter ve dil susar. Ses kalabalığı uyku aleminde son bulur.